Bir milletvekili demiş ki Japonya'da 80 kadın üniversitesi var. Amerika'da kızlara özel 506 lise var. Danimarka karma eğitim zorunluluğunu kaldırdı. Ülkemizde karma eğitimin dayatılması, eğitimin laik ideolojiye kurban edilmesidir. Karma eğitimi, yani kız erkek ayrı bir eğitim yapmak mümkünken karma eğitimi kimse, hiçbir Müslüman savunamaz. Bakın bu söylenen devletlerde, mesela Japonya'da 80 tane kadın üniversitesi, erkek yok. İlginç. Yani bu bilgi doğruysa Japonya'da 80 tane kadın üniversitesi, erkeksiz. Yani bilimde ilerleyebilmek için kadın erkek, aşk, meşk falan bunlarla uğraşmamak, bilime yoğunlaşmak gerekiyor. Çünkü bu insanı meşgul ediyor. Biri birine aşık olduğu zaman mecnun oluyor. Daha ne kafa çalışıyor, ne bilimle uğraşıyor. İşi, gücü, sevgilisi. Onunla yazışmalar, görüşmeler, günahlar ve kavgalar, gürültüler bitmiyor, bitmiyor. Bunu önlemek için kadın üniversitesi ayrı, erkek üniversitesi ayrı. Bakın üniversiteyi bile, bırakın ortaokul, liseyi, üniversiteyi bile ayırmışlar. Amerika'da da kızlara özel 506 tane lise varmış. Danimarka ise karma eğitim zorunluydu eskiden, onu kaldırmış. Yani artık isteyenler kız okulu ayrı, erkek okulu ayrı. Ben çocuğumun, kız çocuğumun kız okulunda okumasını istiyorum. Erkekler de aynı sırada oturmasını istemiyorum. Aynı sınıfta okumasını istemiyorum. Yani ateşle barut gibi, yani bunlar bir arada oldukça ne ders çalışıyorlar, ne de ahlak kalıyor. Zamanla icabında ahlakları bozulabiliyor. Herkes için böyle değil ama böyleleri de çok. O halde ben kızımın kız okulunda, oğlumun da erkek okulunda okumasını istiyorum diyenler için imkan hazırlamış. Yani biz her şeyde geride geldiğimiz için bu meselede de İslam'a uyup bunu onlardan evvel yapmalıydık. Ama her şeyde geriden geldiğimizden, hep onları takip ettiğimizden bu meselede de yine gerideyiz. Yani İslam'a uysaydık, İslam'ın görüşü bu olduğu için böyle okullar açsaydık, şimdi biz dünyanın önünde olmuş olacaktık. Ama biz öyle değiliz. Biz illa Batılılar evvela yapacak, sonra biz yapacağız. Bize mukallit olduğumuz için, hep onları taklit ettiğimizden böyle oldu. Ve onlar bakın bunu başlatmışlar. Müslüman olmadıkları halde Danimarka'sı, Japonya'sı, Amerika'sı kız ayrı, erkek ayrı okullar açıyor. Bizim burada bunu söylediğiniz zaman kıyamet kopar, laikçiler kıyameti koparır.
Hemen irtica hortlar, irtica geliyor diye bağırmaya başlarlar. Amerika'da da mı irtica var, Japonya'da da mı irtica var? Yani hiçbir meseleye hak, hakikat noktasından bakmıyorlar. Fıtrat noktasından bakmıyorlar. Sadece böyle bir din düşmanlığı. Yani din bunu söylüyorsa bunu yapmayalım. Ama bilim adamları söylüyorsa, hele bu bilim adamları gavursa çok iyi olur. O zaman ona bakabiliriz, düşünebiliriz. Yani bu Allah düşmanlığı nedir? Bu İslam düşmanlığı nedir? Yani Allah diyorsa aman aman uzak dursun, olmaz. Olmaz, kesinlikle olmaz. Ama bir gavur bilim adamı söylüyorsa, bir gavur devleti ve devletleri bunu uyguluyorsa ona bir şey demez. Bilim adamları böyle düşünmüşler der, daha sakin karşılar. Bu Allah düşmanlığı değil nedir? Elbette ki bir Müslüman olarak biz tabii ki bunun tarafındayız. Elbette ki karma eğitim zorunlu olmamalı. Kız erkek okulları ayrı olmalı. Ha, ben karma eğitim istiyorum diyen laikçilere de uygun okullar devlet istiyorsa yapsın. Ama hiç olmasa bize de uygun okulları olsun yani. Tamamı laik kafalılara uygun. Bu toplum Müslüman. Neden Müslümanlara uygun okullar yok? Neden hep laikler dikkate alınıyor? Bu baskı değil midir Müslüman insanlara?